İyi akşamlar. İyi akşamlar herkese. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii kaldığımız yeri siz bilmeyeceksiniz. Ben videoları biriktirip sonradan atıyorum. Her gün tek tek. Ee, benim hesabıma göre kaldığımız yerde zaman illüzyonunu sona erdirin. Bugün mesela attığım videoda ee, bilinçlilik, yani bölüm ikiye geçmiştim. Onu attım. Bilinçlilik acıdan kurtuluş yolunu izleyeceksiniz. Tabii bunu da söylediğim zaman başka bir zamana sıçrayacağımız için <laughs> şu an zaman konusuna girmenin hiçbir anlamı yok ama kitapta zaman illüzyonunu sona erdirin diye şey yapmış, yani bir konu başlığı getirmiş. Arkasından hemen zihinle özdeşleşmekten kurtulmak neredeyse olanaksız gibi görünüyor. Biz hepimiz kendimizi ona kaptırmış durumdayız. Siz bir balığa uçmasını nasıl öğretebilirsiniz ki diye e, soru soruluyor Eckhart'a. Eckhart da cevap verecek. Soruyu tekrar ediyorum. Zihinle özdeşleşmekten kurtulmak neredeyse olanaksız gibi görünüyor. Bu soruyu soran insan demek ki geçmişinde zihniyle çok özdeşleşmiş ki artık onu ondan kurtulmayı olanaksız görüyor. Biz hepimiz kendimizi ona kaptırmış durumdayız. Evet. Ee, siz bir balığa uçmasını nasıl öğretebilirsiniz ki? Bakalım nasıl bir cevap veriyor. İşte bunun anahtarı, zaman illüzyonunu sona erdirin. Bir balığa uçmasını öğretebilmek için zaman illüzyonunu sona erdirmek gerekiyor. Buradaki zaman illüzyonu insanın geçmiş ve gelecekte yaşaması gibi. Geçmişinden sürekli kötü anıları gözünün önüne getirip geleceğe yol alamaması gibi. Şimdi de olmaması gibi. Gelecekte sürekli kendini e, endekte, enjekte edip, yani sürekli kendini ileriye atıp e, geç, geleceğimde şu kadar e, iş başaracağım, şu hedeflerime ulaşacağım deyip şimdi mesela şimdi de olan şeyi kaçırmasıdır. Şimdideki olasılıkları görmemesidir. Hayatı yaşamamasıdır. Yaşamdan kopmasıdır. Yaşamın kendisi olan kendisinden kopmasıdır. İşte bunun anahtarı zaman illüzyonunu sona erdirin. Zaman ve zihin birbirinden ayrılmaz. Çünkü zam- zihin zamanla beslenir. Zihnin ee, kozlarından biri zamandır. Geçmiş ve gelecekte kişiyi oyalayıp şimdiden uzaklaştırmaktır. Zihinden zamanı ayırın. Zihin durur ve siz onu kullanmayı seç- seçmedikçe öyle kalır.
Yani kendi içimizde zihinden zamanı ayırıp, zihni durdurup onu kullanmayı bırakmamız gerektiğini söylüyor. Balığa uçmayı öğretebilmek için. Zihninizle özdeşleşmeniz zamanın kapanına kısılmanız anlamına gelir. Bu neredeyse yalnızca bellek ve beklentiyle yaşamakla yaşam, yaşamaya zorlanmaktır. Zihninizle özdeşleşmeniz zamanın kapanına kısılmanız anlamına gelir. Şimdi burada bir tane misafirim var. Zihninizle özdeşleşmek nedir? Ben burada bir daha açıklamak istiyorum. Önceki videolarda çok çok açıkladım. Şimdi tekrar etmek istiyorum. Bilmiyorum, belki bu videodan da başlayıp izlemeye, izlemeye başlayıp başlayan insanlar olacaktır. Belki onlar için de bir e, ön ayak olmuştur. Zihinle özdeşleşmek, kafamızın içinde konuşan sesin e, kendimiz olduğunu zannetmek anlamına geliyor. Onu dinleyip kendi kimliğimizi, kendi benliğimizi dışsal şeylerde bulmak demektir zihinle özdeşleşmek. Zihinle özdeşleşmek, e, kendi varlığımızdan, kendi birliğimizden uzaklaşmak demektir. Zihinle özdeşleşmek, geçmiş ve gelecekte yaşamak demektir. Zihinle özdeşleşmek, şimdi de olmamak demektir. Hep geçmişte ya da gelecekte olmak demektir. Kendini yeni şeylere kapatmak demektir. Zihnin çıkardığı engellerden biri de budur. E, hayatı böyle, hayatı demeyeyim, hani seni böyle bir dairenin içine alır, o dairenin içine çıkamazsın demektir. Zihnin mesela bu daireyi alırken kullandığı araç ve gereçleri korkudur, endişedir, kaygıdır, umuttur, sinirdir, öfkedir. Hani tahammülsüzlüktür, tahay- tahayyülsüzlüktür. Zihnin eee, olumsuzluktur. Zihnin birçok şeyi vardır. Eee, kozu vardır. Kişi bunları eee, hepsini tanımaya gerek de yoktur. Sadece kendi farkındalığını yaratıp hani oradaki konuşan sesin, oradaki konuşan, vermeye çalışan telkinin kişinin kendisi olmadığı, onun ondan ayrı, kendisinin ondan ayrı olduğunu bildiği zaman zihinle özdeşleşmekten ayrılırsın anlamına geliyor. Kapıyı kapatabilir misin? Adile çok ses geliyor ya bugün. İş çıkış saatine denk geldi herhalde.
Zihninizle özdeşleşmeniz zamanın kapanına kısılmanız anlamına gelir. Bu neredeyse yalnızca bellek ve beklentiyle yaşamaya zorlanmaktır. Artık zamanın kapanına girdiğin zaman beklenti içinde şey yaparsın. Birinin sana e, el uzatmasını beklersin. Birinin sana yardım etmesini beklersin. Birinin sana, birinin seni sevmesini beklersin. Birinin seni toplamasını, birinin seni beklenti hep karşıdakini e, kendini şey görüp mesela e, sevilen moda sokuyor. Seven değil de hep sevilen, bekleyen değil de beklenen moduna sokuyor. Zihin bunu yapıyor yani. Bu zihninizin geçmiş ve gelecekle bitmek bilmez bir biçimde meşgul olmasına ve şimdiki anı onurlandırma, kabullenme ve onun olmasına izin verme konusunda isteksizliğe neden olur. Artık zihin geçmiş ve gelecekle bitmek bilmez bir biçimde hani kişiyi meşgul etmeye başlar. Bak geçmişinde böyle e, insanlarla tanıştın. Bunlar kendini e, kötü yola sevk etti. Şimdiki tanışacağın insanlar da böyle şey tarakta insanlar, böyle kötü tarakta insanlar. Bununla da tanışmana gerek yok diyecek. Böyle yeni şeylerden insanı alıkoyacak. Geçmişten verdiği bir örnekle bunu yapacak. Gelecekte gelecekte mesela bir insana şey verdiği zaman, e, örnek verdiği zaman e, bugün bunu yapma, zaten yarın Allah'ın izniyle sana e, atıyorum yukarıdan bir el uzanır, yakınından, çevrenden bir el uzanır, e, istediğin hedefe ulaşırsın. Hani bir ümit bağlar, bir e, bel bağlar, normal e, realitede yapması gereken sorumluluğundan insanı tembelleştirip e, hedefinden uzaklaştırır. Hani geçmiş ve gelecekle ilgili bitmek bilmez bir şekilde meşgul etmeye başlar ve şimdiki anın onurlandırmasına, kabullenmesine ve onun olmasına izin verme konusunda isteksizliğe neden olur. Bu zorlanma, bu dürtü geçmiş size bir kimlik verdiği, gelecekte bir kurtuluş, bir doyum vaat ettiği için ortaya çıkar. Demin söylediğimiz şeylerin özetini burada hani Eckhart şey yapmış yani, yazmış, belirtmiş. Geçmiş bize bir kimlik, yani aynı şeyleri yaşama kimliği. Gelecekte bize bir kurtuluş, bir e, doyum vaat ettiği için ortaya çıkar. Bunların her ikisi de illüzyondur, yanılsamadır. Hiçbiri gerçek değildir. Gerçek olan şimdidir. Şimdi de olmaktır. Şimdi aldığın nefestir. Şimdi de gördüğün, duyduğun, algıladığın, beş duygu organıyla algıladığın şeydir.
Şimdi düşündüğün şey değildir yani. Kafanın içinde konuşan ses değildir. Şimdi sessizliktir yani sessizliğin arkasındaki dinginliktir. O dinginliğin içinden çıkan neşedir, sevgidir, huzurdur. Zaman illüzyonunu sona erdirin diye burada şey yapıyor. Tavsiyede bulunuyor, tavsiyede yani şeyini atmış, başlığını atmış, sona erdirmemiz gerektiğini söylüyor zihin tekamülündeki insanlar için. Ardından bir soru daha soruyor. Ama bir zaman duygusu olmadan biz bu dünyada nasıl işlev yapabiliriz? O zaman artık ulaşmak için çaba gösterilecek bir hedef olmayacaktır. Ben o zaman kim olduğumu bile bilmeyeceğim. Çünkü benim bugünkü kimliğimi oluşturan şey geçmişimdir. Bence zaman çok değerli bir şey ve bizim onu boşa harcamak yerine akıllıca kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Burada eee, zaman işlevinin önemli olduğunu, bunu akıllıca kullanmamız gerektiğini, boşa harcamamamız gerektiğini, eee, çünkü bugünkü geçmişimizi oluşturan şey geçmiş, bugünkü kimliğimizi oluşturan şey geçmişimizdir. Bugünkü yaptıklarımız şey geleceğimizdir diye bir söz var normal, hani eee, bizim toplumda kullanılan. Eee, bunun cevabını Eckhart zaman hiç de değerli bir şey değildir diye veriyor. Çünkü o bir illüzyondur. Sizin değerli olarak algıladığınız şey zaman değil, zamanın dışındaki tek noktadır. Şimdi o gerçekten değerlidir. Siz zaman, geçmiş ve gelecek üzerinde ne kadar çok odaklanırsanız, şimdi var olan en değerli şeyi de o kadar çok kaçırırsınız. Baktığımız zaman hani günlük hedeflerimiz eee, dışında zamanı, zamanın bizi kullanması değil de bizim zamanı kullanmamız gerektiği zamanların dışında kalan zamanlar bizim şimdi de olmamız gereken zamanlardır. Günlük hayatta mesela kullandığımız zaman dilimleri e, sabah iş- işten çıkarsın iş saati, mola saati, işten çıkış saati e, veya günlük e, namaz vakitleri. Bunları e, ayrı bir şeye koyuyor. Bunlar e, hayatın on, içinden olan şeyler. Eckhart'ın burada demeye çalıştığı şey zamanı büsbütün, şimdiyi büsbütün bir şekilde kaybedip sürekli insanın geçmişte ve gelecekte yaşaması. O yüzden bunu illüzyon olarak, yanılsama olarak ifade ediyor. Şimdi neden en değerli şeydir? Birincisi çünkü o tek o tek şeydir. Şu an mesela şimdiden başka bir şey var mı? Yok. Yani şu an ne geçmişim var ne geleceğim var. Şu an ben varım. Karşımda telefon var, önümde kitap var. Başka da bir şey yok yani. Şu an ben her şeyi yapabilirim.
Ama geçmiş ve geleceğimle yaşadığım zaman hiçbir şey yapamam. Bir de bu gerçektir yani. Şimdiden başka bir gerçek yok. Bu e, yanılsama değil yani. Şu an başka bir şey yok. Hani akletmeye başladığın zaman, düşündüğün zaman şu an geçmiş ve gelecekten, geçmiş ve geleceğe dair hiçbir şey yok yani. Real, realist boyutta. Sadece kafadaki düşünce, içerideki o istek, hedeflere uça, hedeflere ulaşma isteği, kafadaki düşüncelerden başka geçmişteki o e, etiketlerden, yargılamalardan, e, yaşantılardan başka hiçbir şey yok. Ama şu anda hiç e, şu anda sadece biz varız. Tek gerçek budur diyor. O var olan her şeydir. Ebedi şimdiki an. Şimdiki anı ebedi olarak e, ifade ediyor. İçinde tüm yaşamımızın geliştiği yerdir. İçinde tüm yaşamımızın, yaşamınızın geliştiği yerdir. O değişmez tek etkendir. Yaşam şimdidir. Yaşamınızın şimdi olmadığı bir zaman asla olmamıştır ve olmayacaktır. İkincisi, şimdi sizi zihnin sınırlarının ötesine götürebilecek tek noktadır. O sizin sonsuz ve son o sizin sonsuz ve formsuz varlık alemine tek giriş noktası noktanızdır. Birinci e, neden neden en değerli şeydir diye sorduğunda birinci nedeni o tek şeydir. Onun dışında hiçbir şeyin olmadığını söylüyor ve olmayacağını söylüyor. O değişmeyecek yani, o gerçektir. Gerçeği değiştiremezsin. Şu andan başka hiçbir şey yok. Hani düşündüğün zaman şu an gerçekten hiçbir şey yok yani. Ne geçmişim var ne geleceğim var. Şu an benim kafamda taşıdığım bir geçmişim var. Bir de kafamın içinde mesela taşıdığım bir geleceğim var. Ama o zamanın ötesine geçtiğin zaman şu andan başka hiçbir şey yok. Hani o düşünceleri açtığın zaman, o zihnin ötesine geçtiğin zaman asıl gerçek şimdi de olmaktır. Ne geçmişte ne gelecekte. Gittiğin zaman zaten zihnin zihninle özdeşleşmeye başlarsın. Zihnin konuşmaya başlayacak. Ben bunu e, şey yaptım artık. Hani geçmiş ve gelecekle e, geçmiş ve gelecekle ilgili vaatlerimle bunu kandırmaya başladım. Hani bunu oyalamaya başladım. Yavaş yavaş kendi etki alanıma, kendi daireme, kendi o sınırlı alanıma sokup bunu hani e, kısıtlamaya başlayacağım diye şey yapmaya başlayacak. E, sınırlamaya başlayacak. Bu sefer E, kişi kendi e, şey, kendi kimliğini, kendi potansiyelini bile keşfedemeyecek. Hani zihnin bu geçmiş ve gelecekle ilgili bizim üzerimizdeki oyunu şimdiden uzaklaşmak. Şu an ve şimdiden başka hiçbir gerçek olmadığını ve olmayacağını söylüyor. İkincisi, şimdi sizi zihnin sınırlarının ötesine götürebilecek tek noktadır. Zihnimizin sınırlarına götürebilecek tek nokta varlık alemine, sonsuz ve formsuz varlık alemine tek giriş noktasıdır. Hmm, İkincisi. Şimdi zihnin sınırlarına geçti, geçtiğin zaman düşünceni durdurabilirsin. Zihnin verdiği e, olumsuz telkinleri fark edip onun senden çıkmadığını, onun senin ondan ayrı, onun senden ayrı olduğunu fark edip zihnin ötesine geçebilirsin. Şimdiye dönüp kendi e, kimliğini, kendi benliğini kendi varlığından alabilirsin. Kendi varlığından aldığın zaman zihnin sana nasıl olumsuz e, olumsuz, kötü duygu, korku, nefret, kin gibi öfke duygularını, duygularıyla seni kısıtlamaya çalışıyorsa, varlık da aynı şekilde tam tersi yönünde olumlu, neşe, sevgi, huzur haliyle seni telkin etmeye başlıyor. Artık içinden o e, neşe, o sevgi hali, o enerjik halin hissetmeye başlayıp e, varlığın o sonsuz ve formsuz alemine giriş noktasını sağlamaya başlıyorsun. Şimdi de kalıp zihnin sınırlarının ötesine geçerek. İki veçeyle, yani iki kısımla burada e, en değerli şeydir diyor. Birincisi tek gerçeğin bu olduğu, ikincisi zihnin sınırlarını götürebilecek tek nokta şimdi de yaşamaktır. Geçmiş ve gelecekten uzaklaşıp şimdi de yaşamaktır. İnşallah herkese nasip olur. Bu başlık burada biter. Herkese iyi akşamlar.